Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekli Bedwars açtım. Şöyle bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi buradan hızlı bir şekilde blok alıyorum. Arkadaşlar bu sefer beni kaplamayayım. Direkt yan tarafa gideyim. Bu arada arkadaşlar da hayat nasıl gidiyor? Hani gününüz nasıl geçiyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de like veya ne bileyim kalp bırakmaya çalışayım. Siz de yorum yaparsanız çok iyi olur tabii ki. Şimdi şöyle gidelim abi bakalım. Evet, yan tarafta rakip bulunmuyor mu? Evet, rakip bulunmuyor zaten. Şimdi hemen kendi bedimi kaplayacağım. Şimdi hızlı bir şekilde buradan demir altın aldım. Evet, altınlar birikmeye devam ediyor. 6 tane altın olmuş. Diğer tarafa gidince orada da 6 tane olur muhtemelen. Set çekebilirim. Şurada da elmas var. Elmasa gidersem o da iyi olurdu. Hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada yayın açıyorum ben Craftrise yayını YouTube'da. Yayınlarıma gelirseniz sevinirim çünkü yani yayınlarımın etkileşmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Dün hani böyle bir anlık 10 izleyiciyi de gördü. Hani bu 20'ye de çıkabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani siz yardım ederseniz tabii ki, siz destek olursanız neden olmasın arkadaşlar. Şimdi şöyle gap'te yiyelim. Bu arada Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Discord kapalı biliyorsunuz arkadaşlar. Discord alternatifi bir uygulamada sunucum var. Uygulamanın ismi Revolt diye bir uygulama. Açıklama kısmında okursanız arkadaşlar orada görürsünüz. Revolt uygulamasında sunucum var. Oraya da gelebilirsiniz istiyorsanız. Hani diyorsanız abi ben VPN kullanamam, ne bileyim DNS BNS kullanamam, güvenmiyorum diyorsanız oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. İsteğinize bağlı olarak gelebilirsiniz. Hangisine gelmek istiyorsanız. İster Revolt ister Discord. Şöyle bir gidelim abi. Evet, rakip buradaymış. Ben bunu hemen kesmeye çalışacağım. Bakalım kesebilecek miyim? Evet, kestim ama adamın bedi bir dakika şurada doğacaktır. Şöyle bir keselim. Evet, dokunamadı. Güzel. Benim balta yapmam lazım. Balta yapmadan bedeni kıramam adamın. Hadi şöyle bir keselim seni. Az kaldı beni. Yenmesine az kaldı. Dur şunu kırdım şöyle. Kırdım beni. Tamam, gel bakalım. Bakalım dokundurmadan kesebilecek miyim dedim. Olmadı. Olsun, sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben YouTube'da yayın açıyorum. Aslında ben TikTok'ta da yayın açıyorum ama TikTok'ta Craftrise yayını açmıyorum. Daha çok modlu survival oynuyorum arkadaşlar. Gameplay, böyle gameplay yayını gibi bir şey oluyor. Öyle diyeyim size. Oraya da isterseniz destek verebilirsiniz. Zaten benim Discord sunucuma gelirseniz bütün profilimi incelerseniz orada hani hesaplarımı görürsünüz. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Evet. Onun bedene tekrar gideceğim ama abi elmasa gitmedim bak. Elmasa gitmek lazım. Şuradan hemen elmasa gideyim. Ama bu yolu da 2 saat çekmek, nefret ediyorum bu olaydan. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim. Evet, evet. Geldik bakalım. Kaç tane elmas birikmiş? Evet, 5 tane elmas birikmiş. 10 saniye sonra bir tane daha gelecek. Hatta şurada zümrüt de var da.
Ya Zümrüt'e henüz gitmeyeceğim. Hemen şu elması alalım. Bedimizi de kırabilirler mi? Kırabilirler. Yani zaten bir tık kapladım. Hemen yan tarafa, şu tarafa doğru gidelim. Hemen bir dakika. Hemen gidip bu 6 tane elmasla hemen 2 tane koruma mı bassam? Evet, 2 tane koruma basayım. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar, 2 tane koruma bastım. Bir dakika, şimdi 16 tane altınım var. Bir tane de demir kılıç alıyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi hemen gidelim. Şöyle bir altın elmamı yedim. Arkadaşlar turuncu elenmiş. Turuncunun bedeni kırmıştım biliyorsunuz. Burada normalde elmas olması gerekmiyor muydu? Çok şaşırtıcı gerçekten bu web. Elmas hep herhalde şu orta bölmelerde bulunuyor. Benim olmadığı için beni elemeye kalkabilirler. Şimdi buradan tekrardan item falan aldım. Şimdi arkadaşlar kazma baltam zaten var. Bir tane de kazma aldım. Bir tane de makas aldım. Şunları seviyelerini yükselteyim. Biraz da blok aldım. Artık bed kırmaya yönelebilirim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir ortaya gidelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şöyle ortaya gidelim. Ondan sonra Green'in base'i dedim, düştüm. Evet arkadaşlar, <laughs> bir bed kırdım sonuçta. Olsun, sıkıntı yok. Öyle bazen düşebiliyorum. Yayınlarda da bazen böyle düşebiliyorum. Yani bu herkesin başına geliyor zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Kendinize iyi bakın. Bay bay.